Hepinize merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır, tel tel ayrılan bir börek tarifi hazırladım. Hem lezzetiyle hem çıtırlığı ile mükemmel bir börek. Herkese denemesini tavsiye ederim. Bakın tel tel ayrıldığını görüyorsunuz zaten. Yapımına başlayalım. Bir su bardağı ılık suyum var. Kabımıza alıyorum onu. 2 yemek kaşığı kadar elma sirkesi, üzüm de olabilir, hiç fark etmez. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ. 1 çay kaşığı instant maya. Şimdi bunları güzelce birbirine karıştıralım. Unumu ilave ediyorum yavaş yavaş. 3 su bardağı un kullandım. Unun kalitesine göre değişkenlik gösterebilir bu ölçü. Kıvamına bakarsınız. 1 tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. İlk önce böyle karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğuruyorum. Hamurum toparlandıktan sonra bu şekilde oldu. Yoğurduğumuz hamuru tezgahımıza alalım. Biraz da orada yoğuralım. Düzelttikten sonra şimdi kabımızın içine birazcık yağ ilave edeceğiz. Hamurumuzu o yağın üzerine koyacağız. Yani her yerine yağlayacağız. O şekilde dinlendireceğiz. Bu şekilde her yerine yağı değdirelim. Başka bir kaba alıyorum. Diğer kapta çünkü üzerini streç filmle kapatamayacağım için böyle cam bir kaseye aldım. Üzerini streç filmle kapatıp bir kenara koydum bekletmeye. Şimdi tavama sıvı yağımı koyuyorum. Soğanımızı ilave ediyoruz. Soğanımız güzelce pembeleşene kadar kavuracağız.
Haşladığım patatesler vardı. 5 adet. Onları doğradım. Pembeleşen soğanlarımın üzerine ilave ettim ve biraz da onlarla birlikte karıştırdım, kavurdum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz, dolu dolu bir tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı da karabiber ilave ederek kavurmaya devam ettim. Biraz ezdirerek kavurdum. Hani böreğin içinde çok fazla diri kalmasın diye. Bir tutam maydanozum vardı. Onu da doğrayıp üzerine ilave ettim. Ama öncesinden birazcık kavurduğum patatesle soğanın soğumasını bekledim. Maydanozlar hemen ölmesin içinde diye. Buraları hızlı hızlı geçiyorum çünkü videomuz birazcık uzun olacak. Sıkılmamanız açısından. Dinlendirdiğim hamuru tezgahıma alıyorum. Biraz daha şöyle yoğurduktan sonra 4 eşit parçaya bölüyorum. 4 tane beze hazırlıyorum. Bu bezeleri ayrı bir tepsiye alacağım. O tepsiyi de güzelce bol yağla yağlayalım. Şimdi hazırladığım bezeleri bu yağlı tepsinin üzerine koyuyorum. Ve bezelerimizin üzerine de biraz yağ gezdiriyoruz. Bezelerimizin üstü kurumasın diye üzerine bir poşet geçireceğim. Ve biraz daha dinlendireceğiz hamurumuzu. Bu hamur ne kadar dinlenirse o kadar güzel açılır. Çünkü oklava kullanmayacağız. Herhangi bir merdane kullanmayacağız. Yağla birlikte açacağız. Açımına başlıyorum ben. Elimizi iyice yağa buladıktan sonra hamurumuzu yavaş yavaş severek açıyoruz. Özellikle kenar kısımlarına asıla asıla, uzata uzata, mümkün olduğunca yırtmamaya gayret ederek, yırtılsa da problem değil. Sonuçta katlayacağız biz bunu. Bu şekilde kenarlara doğru incelte incelte hamurumuzu büyüteceğiz. Hamur açamayanlar, işte ben hamur açamıyorum diyenler bile bu tarifi çok rahatlıkla yapabilir.
Hamurumuzu uzata uzata büyütüyoruz. Buraları hızlandırmıyorum. Çünkü nasıl açıldığını, nasıl elimi nasıl hareket ettirdiğimi görmeniz için. Tamamen ortadan dışa doğru biraz kuvvet uygulayarak, tabii çok da kuvvet uygulamayalım yırtılmasın diye. Nazik davranarak hamurumuzu açıyoruz. Hamurun zaten nasıl açıldığı, nasıl kendini saldığı gayet belli oluyor. Umarım sizler de rahat görüyorsunuzdur. Özellikle kenarlarını mümkün olduğunca yapmaya çalışıyorum. Çünkü kenarlar ne kadar ince olursa o kadar daha düzgün olur. Daha birkaç işlemden geçecek nasıl olsa bu hamur ama yine de mümkün olduğunca ince yapmaya çalışıyorum. Şimdi açma kısmı bana göre yeterli. Tekrar yağımızdan bol olarak üzerine döküp her yerine gezdiriyorum. Elimin üzerine tamamen kaydığını hissettikten sonra nişasta serpiyorum. Nişastayı ne çok serpin ne de az bırakın. Yani her yerine aşağı yukarı değdiğini fark ettiğinizde yeterli gelecektir. Şimdi hem bu tarafından ortaya hem diğer tarafından ortaya katlıyorum. Yine kenarlarını mümkün olduğunca düzeltiyorum. Bu taraftan da katladıktan sonra katladığım yerlere yine yağ gezdireceğim şimdi. Yağımızı her yerine sürdükten sonra yine nişasta serpeceğim. Her katlama işleminden sonra yağ ve nişasta mutlaka uygulanacak hamura. Mümkün olduğunca yine her yerine gelebilecek şekilde yapıyorum. Şimdi ortadan yine aynı yöne bir kez daha katlıyorum. Uzun bir hamur elde ediyorum. Yine aynı şekilde katladığım yere yağ sürüyorum. Yağımın üstüne yine nişasta ilave edeceğim.
Bu tarz tariflere nişasta girdiği zaman mükemmel bir çıtırlık oluyor. Şimdi bir ucundan başlayarak rulo yapar gibi sarıyorum. Biraz uzata uzata sarıyorum ki hani biraz da orada açmış oluyorum hamuru. Asıla asıla hamurumu rulo haline getiriyorum. Hamurum bu şekilde olacak. Şimdi onu tepsiye alıyorum ve diğer hamurlarımı açmaya devam ediyorum. Buraları sizin için hızlandırdım. Ama yine de kesmedim. Hani izleyin görün diye. Yağ, nişasta. Sonra katlıyorum. Hatta fark ettiyseniz benim orası yırtıldı hamurun. Hiç önemli değil orası. İçinde kalıyor. Rulo yapıyorum. Bu şekilde. Ben hamurlarımı tamamladım. Şimdi diğer işleme geçeceğiz. Ama biraz daha bekleteceğim onları poşetin altında. Bu aralarda bekleme süresi yarım saat falan buluyor benim. Ona dikkat edin. Ne kadar bekletirseniz o kadar iyi. Şimdi hamurlarımı nasıl yapacağımı göstereceğim. Rulo yaptığım hamurları ikiye bölüyorum. Hepsini aynı şekilde ikiye bölerek kenara alıyorum. Hatta katlarını göstereyim size. Bu şekilde. Bu hamurdan 8 adet börek çıkıyor. Şimdi ikiye böldüğüm ruloları diklemesine koyarak üzerinden bastırıyorum. Şu şekilde bastırarak hepsini hazırlıyorum. Şimdi hamurumu biraz daha açtım. Yine aynı şekilde elimle bastıra bastıra kenarlara doğru, ortadan dışa doğru biraz büyütüyorum hamurumu. Hamurumu çorba kasesinin üzerine koydum. Üzerine de içimi ilave ediyorum. Katlarının belirgin olduğu tarafları mümkün olduğunca alt kısma getirmeye çalışın.
Şimdi kenarlarından bu şekilde düzelterek kapatıyorum alt kısmını. Tabağı ters çevirip böreğimi size göstereceğim. Böreğimiz bu şekilde. Bütün katları belli oluyor. Böreğimi yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine koyuyorum. Diğer hamurlarımı da aynı şekilde elimle biraz büyüterek kasenin içine alıp iç harcımı koyup altından toparlayıp fırın tepsisine yerleştiriyorum. Hamurlarım hazır. Bu şekilde tepsimizde. Ve üzerlerine yine sıvı yağ sürüyoruz. Bu hamurun üzerine yumurta sürülmüyor. İçinde kullandığım yağın devamından üzerlerine de sürdüm. Fırına verdim. Kızarmaya başladılar. Ben böreklerimi çıkardım. Ve sizlere de göstereyim. Her katını tek tek görebiliyorsunuz. Mutlaka tavsiye ediyorum denemenizi. Şimdi böreğimin sesiyle sizi baş başa bırakıyorum. Sıcak olduğu için biraz bölmeye zorlandım. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Kanalıma ve bana destek olmak için lütfen abone olun ve beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizin ellerine sağlık diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.